Havalarda özellikle kediler arabaların o kaporta bölümüne giriyorlar denilmekte alttan. Dolayısıyla arabaları çalıştırmadan şöyle birkaç bir vurup birazcık bekleyin diye sizlerin daha dikkatli olmanızı istiyorlar.
Sayıları beş milyona yakın sokaklarda yaşayan hayvanlar belediyeler tarafından katlediliyor. Üremeyi kontrol etmek adı altında yapılan katliama ilişkin Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu rapor hazırladı. Rapor konuya ilişkin sorunları ve çözüm önerilerini içeriyor. Tam on dokuz yıl önce Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyesiyle Hayvanları Koruma Kanunu çıkarıldı. Bu kapsamda hayvanlar için bakım evi kurma ve kısırlaştırma görevleri belediyelere verildi. Amaç sokak hayvanlarının üreme oranını azaltmaktı. Ancak yıllar geçmesine rağmen toplam bin üç yüz seksen dokuz belediyeden bin iki yüze yakını ne bakım evi kurdu ne kısırlaştırma yaptı. Onun yerine büyük toplama merkezleri kuruldu.
Bilmiyorlar ki bütün ilçe belediyeleri, diğer belediyeler oralara hayvan götürürken hayvanları birbirlerine atacaklar. Hayvanlar atıldıkları yerlerde üremeye devam edecekler. Eğer bu hayata geçirilirse Türkiye'de sokak hayvanı sayısı patlayarak artmaya devam edecek.
Belediyeleri denetleme yetkisine sahip Tarım ve Orman Bakanlığı yapılan yasa dışı uygulamalara herhangi bir yaptırımda bulunmadı. Bakanlık başta Türk Veteriner Hekimler Birliği olmak üzere hiçbir S T K'yı almadan komisyon oluşturdu ve masa başında milyonlarca hayvanın hayatını etkileyen çalışmalara başladı. Sokak hayvanlarındaki bu artışın bir nedeni daha var. Tarım ve hayvancılık ile uğraşan milyonlarca çiftçinin korumacı köpekleri. Anadolu ve Trakya'da evleri, bahçeleri, tarlaları ve hayvanları korumak için binlerce sahipli korumacı köpek bulunuyor. Bölgede köpekleri hamile kalan hayvan sahipleri doğumun ardından yavruları çevre ilçe veya belediyelere bırakıyor. Bu durum sokak hayvanlarının artışında önemli bir rol oynuyor. Yaşanan tüm bu sorunlar aslında çözümsüz değil.
Tek çözüm kısırlaştırmadır ama bu kısırlaştırma dokuz yüz on altı ilçenin her birinde kendi küçük kısırlaştırma ünitelerinin kurulmasıyla sağlanacaktır.
Sokak hayvanları için talepleri tek.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden talebimiz acilen bir Hayvan Hakları Araştırma Komisyonu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulması ve başta kısırlaştırma olmak üzere sokak hayvanı sorununun çözümünde akli, vicdani, tıbbi bir yöntem, bir yol izlenmesidir.
Bu dünyayı, hayatı birlikte paylaştığımız canlar onlar. Bu arada yönetmenim Güven bilgi veriyor. İstanbul'da yoğun bir yağış var. Şimdi